Evet. En son açtığım çağrıda yapabileceğimiz bir şey yok denildi. Daha az önce bir maçtan çıktım. Allah'tan gelmediler. Maç iptal oldu da. İlgili IP bu. Fransa server geldi. Şimdi şöyle yapalım. Bir dakika. Şimdi bir dakika, nasıl yapıyorduk onu? Şunu kapat. Videoyu göster. Klipleri görüntüle. Sen şunu paylaş diyelim. Şöyle orijinal desktop. Herhalde an itibariyle aktardı. Bir dakika. O server da bu. Şurada pingi görüyoruz zaten. Aynen. IP'ye de çıkıyor şimdi. Rastgele bu Fransa serverı yani. Server'la alakalı hiç problem yok. Birazdan zaten tava basınca 200'lere çıkacak zaten. Tava basınca daha rahat göreceksin. Ayrıca sadece Fransız serverlarıyla alakalı değil tabii canım. Hollanda'ya giriyoruz. 75-80 ping alıyoruz. Bakıyorsun 55 ping alıyoruz. Zaten yerinde de durmuyor da.
I have great latency
Bir de Almanya'da 44-47 ping arası alırken orada böyle bazı serverlarda 75-80'i buluyor. En düşük 55-56 yani, öyle söyleyeyim. Daha devam ediyor da bir dakika. Şurada coştuğu zamanlar işte. Bir de tava basarsak şuralarda bastık mı? Bastık. Bakın. Durduralım. Bu adamların hiçbir sorun yaşamıyor. Ben yaşıyorum sadece. Hala atıyor mu ping? Yok, durdurmuşuz. Yani poplarda mıdır sorun yoksa daha çıkmadan mı başlıyor? Dışarıdan mı içeriden mi hiçbir bilgim yok ama bir sıkıntı olduğu aşikar. Başka rastgele şuradan Almanya 55-70 ping. Bak bir 55 almışız. Bir de büyük ihtimal modem açıp kapattıktan sonra 70 almışız. Öyle bir şey diye hatırlıyorum onu. Aynen. Bu da Almanya serverı. Durum bu yani.
Ya ben bunun birçok örneğini zaten gönderdim şeye de. Ha, bu arada şeylere de bakalım. Bir dakika, servislere de bakalım. Performans. İnternet zaten izleyecek bir şey, kullanacak bir şey yok yani internet. Da test yaparken de açabiliriz. Bunda bir şey değişmeyecektir. Başlangıçta hiçbir şeyim yok. Hizmetlerde bakın şu şekilde. Ping yapacak bir şey varsa siz söyleyin bana. Yani gereksiz olan her şeyi kapattım zaten. Ha, Nvidia bunu da kapatabilirdim de güncelleyeceğim diye açtım herhalde. Ona en son bir güncelleme gelmişti. Onu da kapatırız, sıkıntı yok ki ping yapmaz hiçbir şekilde. Şu herkes de açık anti chat. Yani oyun oynayanlarda. Bizim orada. Başka da öyle ne bileyim ping yapacak hiçbir şey yok yani. Modem ayarları vesaire. Hiçbir durum yok. Şimdi bir daha çağrı açalım bakalım. Bir saniye. Sonuncusu da kapatıldı zaten. Yani tamam, ben açtım. Böyle bir bilgilendirme geldi, eyvallah. O default düşer hadi. Yazdım derdimi. Çok detaylıca yazmak istemedim. Sadece şeylerini açtım. Mesela şu önceden Valve serverında Avusturya'da 37'ymiş. Almanya'da 47'ymiş. Hani bunu da aslında 44 falan <laughs> alıyordum. Ben 47'ye çıktı dedim, bir ekran görüntüsü alayım. Karşılaştırırım daha sonra falan diye. O yüzden almıştım onu. Bu şimdiki şey zaten durum. Hatta onda bakarız da şimdi anti-chat olduğu için göstermeyecektir oyun şeyini. Oyunda ekran kaydını göstermeyecektir. Burada bir sürü şey attım. Test sonucu attım. Gelen sonuç cevap şu şekilde. Evet. Evet. Tarafımızdan yapılacak işlem bulunmamaktadır. Bu. Yani biz düşük ping talebiyle geliyoruz buraya ki YouTube'da da birkaç tane şey var. Video var bununla alakalı. En düşük pingi bizden alırsınız falan diye. Biz onları izledikten sonra geldik zaten. Abone olduk. Fakat şu an için içler acısı yani. Bunu da sonuna kadar izletmeye gerek yok ki zaten durum belli.